Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mükremin Akbulut.
Ben Burhan Akbulut arkadaşlar.
Anadolu İkizler Tarım YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Öncelikle kanalımıza abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar.
Video...
Lütfen abone olmayanlar da abone olsunlar, bize destek olsunlar.
Arkadaşlar bugünkü işimiz e, buğdaylardaki sulamış olduğumuz buğdaylardaki boruları toplamak. Buğdayları suladık. Bu tarla en sona kaldığı için biraz geç oldu ama gene de e, görüntüye bakarak gayet güzel bir ekim var. Şu kenarlar biraz zayıf ama öbür taraflar daha iyi. Burhan'la beraber bugün e, buradaki boruları topluyoruz. Diğer tarlalardaki borular da toplanacak. Bugün yetiştirebildiğimiz kadarını hallettikten sonra kalanları da diğer işleriyle beraber yetiştiği, yetiştiği kadar başka günlerde toplayacak. <clears throat> Bu e, buğdayın yanında aspirimiz de var. Burayı da suladık. Yani bu sene aspirlerden geçen senelere geçen senelere bakarak daha yüksek bir verim, daha yüksek bir rekolte bekliyor. E, kırk elli dakar aspirimiz var. Bunun yarısını suladık işte. Bir, bir aşağı tarafta bir daha var. O da sulanıyor. Bu sulandığı zaman e, her üründe olduğu gibi daha yüksek verim ve dolayısıyla daha yüksek e, yağ verimi alıyor. Biz bu işi, bu aspir işini ilk senelerde e, sadece kendi evimizin ihtiyaçlarını e, karşılayacak kadar ekiyorduk. Yani beş on dönüm, işte on on beş dönüm civarında.
Bu sene Mükremin durmadı, işini ticarete döktü.
<laughs> Aynen, bu sene işi ticarete döktük. İşte on beş dönüm burada, bu, bu tarlamız. on dönüm aşağıda var. Bir on sekiz yirmi dönüm de e, köyün önünde var. Oralar susuz ama oralarda gayet güzel. Köyün olduğu için oralar biraz daha zaten her zaman buralara bakarak ne ekersek ekelim daha yüksek e, verimli oluyor. Orayı sulama şansımız olmadı. O tarafta kuyumuz suyumuz olmadığı için. Ama gene de e, gayet güzeller onlar da.
Devam et Mükremin.
Arkadaşlar bu arada aspir yağı ihtiyacı olan, e, temin etmekte, tedarik etmekte zorluk çeken olursa bize ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmından gerekirse e, özel numaralarımızdan da veririz, ulaşırsınız. Yağ, yağ tedariki yaparız. Türkiye'nin her neresinde olursa olsun kargoyla gönderebiliriz. Kayseri'de ya da yakın çevrede olursanız direkt elden teslim ederiz. Aspir yağı e, ayçiçek yağından daha kaliteli. Zeytinyağından da bir tık düşük e, kaliteye sahip. Şimdi şöyle söyleyeyim, örnek veriyorum. Ayçiçek yağıyla kızartma yaparken üç dört sefer yapılıyorsa bundan beş altı yedi sefer yapılıyor. Yanmıyor. Yani bir de doğal kendi üretimimiz. Sağlığa zararlılığı da yok. Biz evimizde gerek kızartmalarda olsun, yemeklerde olsun, ne bileyim yani pastaya falan yaparken bile, tatlı yaparken bile bunu kullanıyorlar bizim evlerde. O yüzden herkese tavsiye ederim. Şimdi e, dışarıdan marketten alınan yağlar, tamam onlar da yağ. Tabii onlara da emek veren insanlar var ama bizimki tamamen doğal, sulu, hiçbir katkı maddesi olmadan direkt soğuk sıkım şeklinde üretildiği için en doğal haliyle biz tüketiyor. Tüketmeyenler varsa, merak edenler varsa bize ulaşsınlar. Bir şekilde ulaştırırız. Duhan'ı bugün biraz yoracağım. Ama o da hiç gocunmaz yani işi rast gelsin. Arkadaşlar daha önceki videolarda da söylemiş olduğum gibi burada yüz yirmi dönüm kadar buğdayımız var. Dekar olarak yani bin metrekarede. Bunların e, hepsini suladık Allah'ın izniyle. Şimdi bir kısmını da ikinci suyunu veriyor. Oralarda zaten şu anda çalışıyor. Biri aspirde çalışıyor. Biri buğdayın ikinci e, suyunda çalışıyor. İki kuyumuz var. Daha önce bahsettik mi bilmiyorum da. Biri tarlanın birine çalışıyor. Biri birine çalışıyor. Yani bu işler öyle dışarıdan göründüğü gibi emeksiz ve masrafsız olmuyor. Geçen bir elektrik faturası geldi. Yani korktuğumuz kadar gelmedi. Şimdi işin doğrusu. Ama işte her şeyin bir e, masrafı var, bir zahmeti var. Onun için dışarıdan bu işleri bilmeyenler fazla e, ön yargılı olmamalarını rica ediyorum. Yani genel olarak. Sadece bizim için değil.
Bu tarlayı da geçen sene satın aldık. Ee, yaklaşık on beş on yedi dönüm civarında. Biz bu sene ilk defa ektik. Daha önceden de bizim idi aslında. Geri başkasına geçti. Sonra biz tekrar satın aldık. Daha önce de ekiyorduk yani, o açıdan söylüyorum. Oranın fiskiyeleri aşağıda aspirde. Sadece borular var. Onları al gel. Arkadaşlar bilindiği üzere e, sulama işinde yetmiş beşlik borular kullanılıyor genelde. ellilik kullanan da var. Ana hat olarak yüz onluk, tarla içindeki hatlarda da yetmiş beşlik boru kullanıyor. Şimdi e, kuyumuz buraya bayağı bir mesafe var kuyumuzdan. Yaklaşık bir buçuk kilometre. üç yüz tane kalın boruyla geliyor. Ondan sonra da e, yaklaşık elli tane de ince boru var. Yani bir buçuk kilometreyi geçiyor son fiskiyeye varana kadar. O bir buçuk kilometrelik kuyuya olan mesafede yüz onluk kalın boru kullanmazsak sürekli boru patlıyor. Bunda bile yaklaşık yani beş altı tane boru patladı. Belki daha fazla. Onun için e, yüz onluk boruları da kullanmak, kullanmazsak olmuyor. Ha şimdi buraya da mesela ekinin içine yüz onluk boru sersek o daha iyi olur belki ama onun da e, hat alınırken daha zor oluyor. En ideali yetmişlik, şey yetmiş beşlik. Fiskiyelerimiz de spring dediğimiz fiskiyelerden. Onlar da saatte bir ton civarı su atıyor. O fiskiyelerden e, elli tane kadar fiskiye çalıştırıyor kuyularımız. Bu da yaklaşık olarak saatte elli ton civarı suya tekabül ediyor. Bu da bize yetiyor.
Şurada da bir buğday var. Bizim tarlanın alt tarafında. Burada bizim, burada sulandı. Oranın borularını da toplayacağım birazdan. Burada emekler bol olsun. Sabah ben traktörle geldim. Burhan Kayseri'deydi. O arabayla geldi. Arabayı oraya koydu da. Söylediğim yüz onluk borular bunlar. Tarlanın başına kadar e, yüz onluk boruyla geliyor. Buradan bir buçuk kilometre sonra kuyumuza ulaşıyor. Sonra ekin sulanıyor. Tamam abi kızma. Ben Burhan'a yani bundan yıllar önce Burhan'dan aramızda on beş yirmi dakika bir zaman farkı var bu arada ikiz olduğumuz için. Ben Burhan'a abi dedirmeye çok uğraştım da tövbe söylettiremediydim. Halen de diyemiyor, demiyor tabii ki. Benim de o talebim geçti de. <laughs>
İki el al, iki el, iki el.
Bir abi dedirttiremedim.
Bir dakika oğlum, niye değil?
Doğru demedim zaten. Bu arada buğdayımızın cinsi Odeska. Sert ekmeklik buğday. Bir de Bayraktar var. Ondan da ekili. Kıraçlarda var ondan. Suluya bu daha iyi oldu. Bunun verimi suluda daha yüksek. Kıraca bunu ekmedik. Bu biraz e, kelle çıkarma döneminde, başak çıkarma döneminde su istiyor. Yani kelleyi biraz geç çıkarıyor. Şimdi bura kıraç olsaydı, susuz olsaydı kelleyi çıkarmakta çok zorlanacaktı. O yüzden e, verim düşük olacaktı yani. Ondan dolayı e, tohum seçimimizi iyi yapmamız gerekiyor. E, kıraca ekilecek cinsi e, suluya ekebilirik de suluya ekilmesi gereken buğdayı kıraca ektiğimiz zaman o da çok fazla bir verim düşüklüğüne sebep oluyor. Onun için bunlara elimizden geldiği kadar dikkat ediyor.
Ana hattakine motor istopit ya.
On, onları da alak.
Az ileri, ha, istopit.
Boru var önde.
Ana hatı al. Şey de.
Şuraya bir tane dağıtıcı düşmüş Burhan.
Allah'a.
Tam tekerin önüne düşmüş.
İyi.
İyi ki basmamıştık.
İyi ki basmamışsın. Tamam, onu al.
Gidiyor mu şimdi?
Hey şunları al. Bir şey.
Dur bakayım. Hmm. Bu nasıl olacak?
Ne o?
Bu kor tapa. Gel şöyle.
Sen ne yapmaya çalışıyorsan anlayamadım ki.
Bir telefon. Yokluğun gözü kör olsun oğlum. Kor tapıya tutturacağım telefonu şöyle sabitlemek için. Allah Allah. Hah. Şu boruları toplayak gerek. Çıkar. Yokluğun gözü kör olsun ya. Şu ince boruları al ya önce. Kalınlar dursun.
Yardım lazım arkadaşlar, yardımcı lazım. Bu işler bitmeyecek böyle.
Dört tane mi kaldı? Evet. Sen onları getir, ben de şu kalınları.
Burada bir de daha ince boru vardı.
Vallahi ben de dört diye saydım. Üç tane mi kalmış?
Ee, nasıl oldu lan bu?
Ne bileyim, yanlış saymışsın.
Gelirken dört idi, şimdi üçe mi düştü?
He. Dur şunu da koy da ben bir bakayım. Yok ya, üç tane varmış.
Tamam.
Su var mı ya? Var. Bir de bir tane çekelim. Ağzım kurudu lan.
Al bir tane su iç. beş kiloluk yağ bidonuyla.
Evet şimdi. Yağcı olduğunu her yerde belli etme oğlum diyorum sana ya.
Alışmış kudurmuştan beter olurmuş. Bir başladık biz de.
Hadi işte gidelim. Şimdi şuram var.
He, şuranınkine bak.
Hey.
Oradan <clears throat> pancara götürek.
İyi hadi. Ben içtim suyumu.
Tamam. Arkadaşlar biz diğer tarlamıza geçiyoruz. İşler devam ediyor gördüğünüz gibi. İşlere ara vermeden kesintisiz devam. Sizlerden de e, Anadolu İkizler Tarım YouTube kanalımıza abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı bekliyor. Bu arada bildirimleri de açarsanız iyi olur, seviniriz.
Arkadaşlar şu videoları da bir sardırmadan izleyin ya, size zahmet.
İnşallah başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Tam he.
He, Burhan çok muzdarip o yönden.
<laughs> Bir sardırmadan izleyin. Atlama yapmayak ya.
Tamamını izleyelim videoları.
He.
Teşekkürler arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.